Evet, günaydın canım ailem. Ne yapıyorsunuz?
Size kahvaltıda ne yapsam diye düşünüyordum çocuklar. Ne istiyorsunuz?
Ben var ya geçen tanıştığım çocukla mesajlaşıyorum Eymoş.
Kimle tanıştın lan? Ee, şeyimi bozma, meditasyonumu bozma. Adını da unuttum senin yüzünden.
Ne meditasyonu ya.
Ne diyorsun ya?
Moni ile tanışmıştım ya, hatırlamıyor musun? Hani şu aydınlık elementten olan ışıktan.
Ne? Sen hala onunla konuşuyor musun bir kere?
Evet konuşuyorum. Niye konuşmayayım? Hep mesajlaşıyoruz. Hatta şimdi ona fotoğraf atacağım. He he he.
Hayır hayır, bunu sakın babam görmesin. Eğer gerçekten bir melekle konuştuğunu görürse birazcık kötü davranabilir.
E, niye kötü davransın ki? Ben hiçbir şey yapmadım. Ben sadece onunla konuşuyorum.
Ya.
Evet.
Çünkü biz çok zıt kişilikleriz. Onlar gündüz gezer, biz gece gezeriz.
Ne konuşuyorsunuz ya?
Ya baba,
Otursanıza şuraya.
bir şey söyleyeceğim. Neden biz karanlık elementler olarak gündüz dışarı çıkamıyoruz? Çok saçma değil mi?
Çünkü güneş bizi yakıyor kızım.
E tamam, güneş bizi yakıyor olabilir ama nasıl olabilir ya?
Of.
Ben dışarı çıkmak istiyorum. Merak ediyorum. Güneş nasıl bir şey? Aydınlıkken şehir nasıl gözükür?
Hayır, çıkamazsın kızım, öyle bir şey olamaz.
Of, zaten çıkamıyorum.
Yanarsın.
Evet, yanıyorum. Midem bulanmaya başlıyor ve kusuyorum. Ama e, Moni ışık olduğu için ben onunla hiç görüşemedim daha.
Sen
Sadece mesajlaşıyoruz.
Lan niye söyledin?
ışık elementinden birisiyle mi konuşuyorsun?
Evet baba, ne olmuş? Ne olmuş?
Seni kaç defa uyardım konuşma diye kızım.
Ya biz konuşuyoruz bu arada. Bakayım mesajımı görmüş mü? Aa, daha mesajımı görmemiş. Cevap da vermiyor.
Of, ben sandviçimi yiyorum. Sen şu an çok boş şeylerle ilgileniyorsun.
Nasılsın yazalım bir de. Aha, bana yazıyor, bir dakika. Tamam, bana yazıyor.
Bak hala mesajlaşıyor ya.
Ne yazıyor?
E, e, iyi, ne haber dedi. İyi, senden ne haber? Fotoğraf attım.
İnanamıyorum. Gerçekten bu kadar asil bir soydan geliyorsun ve hala aydınlık elementlerle mi konuşuyorsun?
Siz niye onlara düşmanlık yapıyorsunuz ki? Ben anlamadım. Moni çok iyi biri ama hiç yüz yüze görüşemedik.
Onlar bizim en büyük düşmanımız. Zaten görüşemezsin ki kızım.
Ya, görüşmek istiyorum. Bunun bir yolu yok mu ya?
<laughs> Onun ışığı seni yakar hem yolda yürürken.
Mesaj atmış.
<laughs>
İyiyim, ben de Cheetos yiyorum. E, afiyet olsun canım yazayım.
Baksana Cheetos falan yiyor. Bunlar nasıl zevkler ben anlamadım.
Vallahi ben de anlamadım Eymoş. Saçma sapan işlerle uğraşıyor ablan.
Ya ne saçma sapanı ya. Ben bir şey yapmadım. Ben onunla görüşmek istiyorum. Zaten benim ailemseniz bana yardım edersiniz, tamam mı? Bana yardım edin.
Sen sanırım birazcık kerizsin.
Niye keriz diyorsun bana? He bicirik. Niye diyorsun bana?
Çünkü ben akşam yemeklerinde hep kereviz yerim. Oradan aklıma geldi.
Bugün boş musun diyor. Aa, ben dışarı çıkamıyorum yazayım. Ama nasıl görüşeceğim ki? Baba bak, beni dışarı çağırıyor. Lütfen bir kere bana ailem gibi davranın ve benim onunla görüşmemi sağlayın. Bir şeyler düşünün lütfen.
Ya kızım sen güneşte çıkamazsın. O da karanlıkta çıkamaz. Yani olur yok bu işin ya.
Evet, asla ortak noktada buluşamazsınız.
Ha, Aa, hiç mi yolu yok ya? Hiç mi yolu yok? Dürüst olun. Daha önce kimsenin başına gelmedi mi böyle bir şey yani? Tarihte ilk mi?
Bir tane yolu var kızım ama o da çok zor yani.
Zor mu? Bir tane yolu varsa denenir baba. Niye öyle diyorsun? Bir dakika, hemen mesaj atmış bakayım. İstersen tatlı yeriz diyor. Ya ben karanlık elementi, bu benim dışarı çıkamadığımı bilmiyor mu ya? Kadim kuralları bilmiyor mu?
Yani böyle söylediğine göre bilmiyordur kızım.
Bence de bilmiyordur. Öyle insanlarla takılma.
Ya şu, bir dakika ya, bana yardım edin. Lütfen bana yardım edin. Benim onunla görüşmem lazım. Çok merak ediyorum. O yüzden bana yardım etmeniz lazım. Hiç de fotoğraf atmadı bugün. Şey şöyle bir fotoğrafımızı çekelim. Fotoğraf atsın. Şöyle göndereyim. Tamam, gönderelim şuradan Moni'ye. Heh, tamam gönderdim. E, şimdi baba bana onun için oluru ne? Hemen söyle, tamam mı? Çok merak ettim. Zor da olsa denenir bence.
Kızım bir yolu var ama o arkadaşının karanlık yere geçmesi lazım.
Nasıl yani?
Hayır, hayır onu söyleme.
Ya nasıl ya? Aydınlık taraftaki birini karanlığa ben nasıl çevireceğim ki? Sorayım mı acaba, kabul eder mi Eymoş?
Ya bilmiyorum, onun kabul etmesi lazım. Birincisi ama bunun üç farklı adımı var.
Aa, Moni fotoğraf attı. E, bir dakika, hemen ona bir yazmam gerekiyor. E, söyleyeyim. Moni, ben dışarı çıkamam ama sen gelebilirsin yazayım. Bakalım ne diyecek şimdi baba. Belki beni seviyordur ve gerçekten karanlık tarafa geçmeyi kabul eder. Bu işler belli mi olur ha? Ne dersiniz? <laughs>
Yani seni seviyorsa kesinlikle geçer diyorum ben.
Evet, o zaman belki ona bakış açınız değişecek.
Ama bu hiç sağlıklı bir şey değil kardeşim.
Ne alaka ya? Hem sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok tehlikeli kızım.
Bak sana bir şey söyleyeceğim. Moni'nin bir tane kız kardeşi var. O çok güzel, tamam mı? Belki onu görse sen de aşık olabilirdin Eymoş.
Of, ben aydınlık taraftan kimseyle konuşmuyorum.
<laughs>
Kusura bakma.
Göreceksin bakalım. Aha, mesaj geldi, hemen okuyorum. Yazmış ki nasıl yapacağım?
Ne yazdı kızım?
Hemen söyle demiş. Eee...
<laughs>
Karanlık tarafa geçmen lazım. Tek şart bu. Tamam, üçüncü aşamaları sonra söylerim. Önce bunu kabul etsin de. Değil mi?
Bence etmeyecek. Çünkü bir aydınlık tarafı asla karanlık tarafı sevmez.
Nereden biliyorsun? Beni seviyorsa bence kabul edecek. Göreceksin Eymoş.
Hmm, göreceğiz, göreceğiz.
Biz bayağıdır konuşuyoruz aslında. Bence kabul edecek. Hala yazmadı baba ya. Hala yazmadı, biliyor musun? Acaba red mi etti?
Bekle kızım.
Aha.
Belki interneti çekmiyordur.
Bir dakika, yazdı.
Aha.
Tamam olur, senin için olur diyor dedi. Gördünüz mü?
İnanmıyorum ya.
<laughs> Ne oldu?
Oo, o zaman ilk aşamayı söyle kızım.
Tamam, şimdi bizim eve gel. Çünkü ışık varken çıkamam diyeyim. Çıkmam, tamam. Şimdi gelecek, tamam mı? Baba onu şimdi buradan ben nasıl alacağım ya? Buradan nasıl çıkacağım ki? Ben buradan çıkamam.
Kapıya gitsek.
Dur kızım gitme, buraya gel, buraya gel.
Aa, nasıl alacağız onu?
Gel.
Onu fenerle alacağız kızım.
Tamam.
Fenerle mi?
Evet, fenerle fener vereceğim ve buradan içeri girecek. Bu karanlıkta yaşayamaz.
İyi bari şuraya kadar gelin de duvarın arkasına sakın bakmayın. Ben buradan kapıyı açabilirim.
Tamam, Moni yazdı mı bakayım. E, tamam diyor, geliyor geliyor. Baba bana feneri verir misin? Kapı çalıyor.
Dur kızım hemen getiriyorum.
Hadi baba fener.
İnanmıyorum.
Sakın açmayın orayı, Sakın güneş ışığı gelir yoksa.
Al kızım şunu al bakalım.
Aha aldım.
Aldım aldım aldım. Bir taneniz de e, Moni'ye verirsiniz, tamam mı? E, Eymoş ben şimdi hızlıca kapıyı açıp geleceğim, tamam mı?
Dur dur, kendine dikkat et, sakın güneşe çıkma.
Hızlıca. Ha, e, ne oldu? Tamam tamam, bir dakika şuradan açtım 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 açtım.
Koş kızım koş koş
Ah.
Aa!
koş.
Hey buradayız. Hey gelin buraya.
Hey Lia, sesimi duyuyor musun?
Oo, merhabalar, nasılsınız?
Aa Eymoş bak e, sana bahsettiğim kardeşi işte bu Ece.
İnanmıyorum. Hmm, gördüm gördüm. Bunlar nasıl geldi buraya?
E, Moni senden bir şey isteyebilir miyim? E, kapıyı kapatır mısın? Güneş ışığı geliyor da. Ah.
Tamam kapatıyorum, bekle hemen kapatıyorum.
Hop ben kapatacağım. Ha, kapatamadım.
Ah, bir dakika tamam ben kapatayım. Hadi hadi yapabiliriz.
Kızım çok çıkma dışarı.
Ah, ah, ah. Tamam tamam tamam. Şimdi fenerlerinizi aldınız mı? İçeri giriyorsunuz ama içerisi karanlık.
Aldık aldık.
Aa, evet aldık fenerlerimizi. Teşekkür ederiz bize fener verdiğiniz için. Burası bayağı karanlıkmış.
Burası çok havalı bir yer.
Evet.
Çok havalı.
Biz hep karanlıkta yaşamak zorundayız biliyor musunuz?
Gerçekte göründüğünden daha da yakışıklıymışsın Moni. <laughs>
Lia sen de çok güzelmişsin.
Evet, seni ailemle tanıştırayım. Bu benim kardeşim Eymoş, babam. E, bu da senin kardeşin Ece galiba. Memnun oldum Ece.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bu Eymoş'un tipi çok korkunç ya.
Ben de memnun oldum Lia abla. E, kardeşin de çok tatlıymış.
E, evet kendisi çok tatlıdır. Hadi içeri girelim gelin. Ama biraz karanlık, sakın fenerleri bırakmayın. Baba siz bıraksanız da sizin gözünüz yanmıyor mu onlarla? Aa, benim gözüm çok yandı.
Baksana, baksana elimle gözümü kapatıyorum ya.
Ben bıraktım zaten.
Tamam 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 ben bıraktım. Şu fenerleri bana doğru tutmasanız olur mu? Biz ışığa bakamıyoruz da.
Olur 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 canım.
<laughs>
Oha bu ev ne kadar havalıymış. Tam bir karanlık ev.
Evet bu ev birazcık öyledir çünkü bizim evimiz. Biz dışarı çıkamıyoruz. Dışarısı nasıldı?
Durun.
He?
Dışarısı çok güzeldi. Hava güneşliydi ve çok sıcaktı. Tam piknik havasıydı.
Piknik mi? O nasıl bir şey ya? Güneş nasıl bir şey? Aa, şu ışığı böyle birazcık benden uzak tutsanız.
Tamam tamam uzaklaştırıyorum, hemen hallediyorum.
Aa. Moni şimdi sana bir şey söylemem gerekiyor. Yani ben dışarı çıkamıyorum. Sen de geceleri dışarı çıkamıyorsun. Yani görüşmemiz için senin karanlık tarafa geçmen gerekiyor. Bunu kabul ediyor musun?
Ediyorum tabii ki de. Zaten onun için geldim ya buraya.
Ama kardeşin de mi dönüşecek? Nasıl olacak bu?
E George, sen dönüşmek ister misin karanlık tarafa?
Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben bu işi çok sevdim. Hem geceleri hep dışarı çıkmak istiyordum. Yani iyi olur benim için.
Evet ya, ben de aydınlıktan çok sıkılmıştım zaten.
Biz de sabahları dışarı çıkmak istiyorduk sürekli.
Karanlık taraf bize iyi olur.
Evet, o zaman yer değişecek.
Ya öyle bir şey olmuyor Eymoş. Onlar bizim tarafımıza geçecek. Şimdi baba ilk adım neydi? İlk adımı söyle de uygulamaya başlayalım. Hadi.
Çocuklar şimdi şuradaki odaya geçip bütün ışıkları kapatın, tamam mı?
Ama Moni ışıksız nasıl dayanacak baba? Kaç dakika dayanabilir ki?
Yani beş on dakika dayanacak artık çocuklar ve elindeki
Moni.
Onun olayı önce beş dakika dayanmak.
fenerler yanabilir.
Eğer dayanabilirse on dakika dayanması daha iyi olur ama.
on dakika mı? Moni on dakika dayanabilecek misin? Yapabilecek misin bunu?
Lia, bunu senin için yapabilirim.
Tamam, o zaman birazcık karanlık olmuşsa, böyle biraz loş olsa olur mu peki baba?
Tamam işte çocuklar, elindeki ışıklar yeterli bence.
Tamam, o zaman Ece ile Eymoş girsin karanlık odaya. Biz de Moni ile gidelim. Sen de bizi kapıda bekle baba. Bir şey olursa kilidi açarsın, tamam mı?
Tamam hadi girin bakalım.
İnanmıyorum ya, ben de şuradaki odaya gidiyorum o zaman.
Hadi Moni gel. Bu taraftan gideceğiz şimdi, galiba buradaydı.
Şu ışıkları kapatın bakalım.
Ah, burası mıydı? Evet burası. Tamam, gel bakalım. Işıkları kapatıyorum Moni. Böyle iyi mi?
Aa, birazcık kendimi kötü hissettim ama e, toparlayabilirim, senin için dayanabilirim.
Şu feneri birazcık uzak tutsan olur mu? Ah, ah, ah. Nereye girdin?
Burada durmam daha sağlıklı.
Tamam, kendini nasıl hissediyorsun ha? Nasılsın? İyi misin? Miden bulanıyor mu?
Vallahi birazcık kötü, halsiz ve gözlerim kararıyor ama senin için dayanacağım.
Moni bak, istemiyorsan yapmak zorunda değilsin ama görüşebilmemizin tek yolu bu. Dediğim gibi biz araştırdık. Sadece bu işe yarıyormuş.
Biliyorum, biliyorum. Zaten ben de birkaç yerde okumuştum. Senin için her şeye katlanırım.
Vay be. E, tamam. E, şu an vakit geçirmek için ne oynayalım biliyor musun? E, şey oynayalım. Mesela odadaki bir şeyi aklında tut. Sonra ben onun e, ne olduğunu tahmin edeyim. Tamam mı?
Tamam, tuttum.
E, rengi ne mesela?
Mavi.
Mavi mi? E, mavi mi? Ayna mı? Aynayı mı tuttun?
Hayır, duş jelini, şampuanı tutmuştum.
E, Moni sen renk körü müsün be?
<laughs>
Bu şampuan pembe. <laughs>
Ee, ne yazık ki renk körüyüm Lia, doğru bildin.
Neyse, o zaman geceleri renkleri görmezsin. Çok da önemli değil. Karanlık taraf için doğmuşsun sen.
Ya Lia, midem çok kötü bulanıyor. Çok kötü hissediyorum. Kaç dakikam kaldı?
Baba kaç dakika kaldı?
Efendim.
Kaç dakika? Moni kendin çok kötü.
Son iki dakika. iki dakika daha dayanması lazım.
İki dakika mı? Moni iki dakika daha dayanabilir misin?
Deneyeceğim ama çok kötü hissediyorum. Ah.
Baba Moni yapamayacak galiba. Açsak mı, ne diyorsun?
Yapabilirsin Moni.
Dayanacağım, dayanacağım,
Bekle, dayan.
Aa, Moni.
dayanacağım, merak etmeyin. Aa, çok kötüyüm.
Ben odada bir şey tuttum, tamam mı? Tuttum. S- sor bana, sor bana.
Ee, tamam, hangi renk?
Ee, hangi renk biliyor musun? Ee, şey şey ee, beyaz beyaz beyaz.
Havlu,
Aha, hayır havlu değil. Başka bir şey, başka bir şey.
lavabo, sabun, ışık, ışık ampul.
Hayır değil, başka bir şey. Hayır, klozet klozet.
Ya yok artık ya.
<laughs>
Bunu nasıl tuttun ya?
Aa, Moni seni oyalamak için iki dakika. Baba kaç dakika kaldı?
Son bir dakika çocuklar.
<coughs> Çok kötüyüm.
Moni iyi misin? E, kusacak gibiysen buraya kusabilirsin.
Kusacak gibi değilim. Çok halsizim. Boğazım bile acımaya başladı.
Tamam tamam, birazcık daha diren. Baba bitmedi mi?
Son on saniye. Hadi dayanabilirsin Moni.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Aa, çok kötüyüm, çok kötüyüm. <coughs>
Bitti baba. Kapıyı aç. Moni çok kötü oldu.
Açıyorum açıyorum, hadi gelin.
O baba çıkmamamız için elinden geleni yapmışsın gerçekten.
Ah.
<laughs>
Aa, çıkmam lazım.
Yani ne olur ne olmaz diye yaptım bunu.
<chuckles>
Moni şu elindeki feneri artık bıraksan olur mu?
Of, çok kötüyüm.
O, nasıl hissediyorsun böyle mesela fenersiz?
Artık fenersiz daha iyi durabiliyorum. Bu çok iyi oldu.
Galiba işe yarıyor. Ece ile Emoş ne yaptı?
Dur onlara da bakayım kızım hemen.
Hemen bakalım ne yapıyorlarmış.
Eymoş.
Ay hiç iyi değilim. Hiç iyi değilim ya.
Ey Josh, iyi misin?
Eymen, Ecoş iyi misiniz?
Oo, aydınlık ne kadar güzel bir şeymiş ya. Ben iyiyim de Eymoş galiba aydınlık tarafa geçti. Tam tersi bir şey oldu.
Eymoş senin kafanda hale çıkmış lan.
Ne? Ne alaka, öyle bir şey yok.
Baba.
Eymoş sen ne yaptın?
Oo.
Işık tarafına mı geçtin yoksa?
Hiçbir şey yapmadım. Yo, öyle bir şey yok.
Baba tam tersi olmuş. Moni benim kardeşim aydınlık olmuş. Sen de karanlık oluyorsun galiba.
Aa, bir dakika, kendimi cidden çok kaşınıyorum böyle. Aa!
Nasıl ya nasıl?
Ya size bir şey diyeceğim.
Aa, aa, kaşınıyorum. Aa, çok kötüyüm.
Moni senin kafandaki hale gitti. Kanatların da gitti.
Aa, kanatlarım gitti.
Ne oluyor be?
Ne oluyor ya?
Lan.
Yavaş yavaş aydınlık gücümü kaybediyorum.
Yavaştan karanlık tarafına geçiyor.
Baba o karanlık tarafa gitti. Eymoş'un da kanatları gitti. Kafasındaki boynuz gitti.
Ne alaka, öyle bir şey yok. Siz yalan söylüyorsunuz ha, ben aynaya bakacağım.
Tamam o zaman git elindeki feneri bırak bakayım nasıl hissedeceksin. Bırak.
Ya elim yanıyor.
Ya ben sana ne dedim?
Ya evet, çok kötü bir şey.
Oğlum siz bana ışıkları kapatın demediniz ki, orada tüm ışıklar yanıyordu.
Ne?
Ne yaptın Eymoş ya?
Işıkları açık mı bıraktın?
Kapat
Aa.
Ha, baksana aydınlıktı işte.
dedim kaç kere.
Ya.
Eymoş bizim tarafa geçti. Abim sizin tarafa geçti. Şimdi ne yapacağız?
Baba hemen ikinci adımı söyle. Yoksa hepimiz yanacağız burada. Çabuk söyle, ikinci adım ne?
Çocuklar bizim siyah, onların da beyaz macun yemesi gerekiyor.
Moni siyah bir macun yemek ister misin gerçekten?
Neyli peki o macun?
Ee, neyli? Evet baba o ne, ne öyle ya? Ben hayatımda ilk defa duydum.
Herhangi bir tadı yok, sadece macun bildiğimiz.
Tamam tamam baba hadi
Nasıl ya?
İyi tamam, yerim yerim.
hazırla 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 hadi bekleyelim.
Lia için yerim. Lia için yerim.
Hemen getiriyorum.
Bize de hazırla, biz de şurada oturalım.
Tamam siz de orada oturun. Gel Ecoş sen de şurada otur tamam mı?
Ben de yemek zorunda mıyım?
Hayır sen yemek zorunda değilsin. Eymoş yiyecek ve burada da Moni yiyecek. Ben yemeyeceğim. Moni yapabilecek misin?
Yaparım Lia'cığım. Senin için her şeyi göze aldım ben.
Tamam baba hadi hazırla bakalım.
Getiriyorum çocuklar, getirdim.
Baba o ne ya?
Çocuklar birazcık tatlı olsun diye üstünü süsledim ya.
Hadi Moni ye bakalım ye.
Koyun bakalım şöyle. Aa, bir dakika. Oha, bunun tadı aslında biraz iyi gibi.
Öyle mi? Güzel mi? Hoşuna gitti mi?
Zeytin aromalı bu. Zeytin aromalı.
E, peki Eymoşlar ne yiyecek baba?
Onlara da beyaz macun vereceğim kızım.
Tamam hadi. Eymoş'cum iyi misin? Kendini nasıl hissediyorsun?
İyi hissediyorum, hiçbir sıkıntı yok.
Sen artık yani gündüzleri dışarı çıkabilecek misin şimdi?
Ne bileyim, ben de anlamadım ki.
Aa, neyse. Moni iyi misin? Miden falan bulanıyorsa söyle tamam mı? Yani üzülürüm ben sana.
Aslında ben böyle birazcık iyileştim gibi ya.
Öyle mi?
Tamam. E, Eymoş'la şey de yesin. Ecoş da yesin. E, Ecoş yemeyecekti.
Tamam
Getirdim
Eymoş da yesin.
vereyim.
getirdim. Eymoş gel.
Hadi Eymoş.
Getir bakayım.
Gel Eymoş.
Ye bakalım. Ye ye ye. Nasıl hissedeceksin kendini acaba?
Ver bakayım, ver şunu.
Al bakayım şunu.
Hop.
Ye bakalım.
Yiyorum.
Evet ye bakalım. O, Eymoş'un beyaz pelerini çıktı.
Hmm, ya ne oluyor lan?
Lan.
Öyle bir şey yok.
Aa, inanamıyorum. Eymoş
Beyaz
Aa, bir şey
gittikçe
pelerin.
söyleyeceğim.
dönüşüyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Aa!
Saçlarıma ne oldu?
Moni'nin saçları siyah oldu. Baba hemen üçüncü adımı söylemen lazım. Çabuk dönüşmeye başladılar.
Kızım sen Moni ile el ele tutuşup aya bakacaksınız.
Tamam. E biz gidelim o zaman Moni. Hazır mısın? Şu an karanlık olmuştur.
Eymoş'la Ece de aynısını yapacak çocuklar ama güneşe karşı.
Ya şuradaki ışık da olmaz mı? Ben şuradan televizyon ışığı açayım.
<laughs> Gece olduğu için biz gidelim.
Hayır olmaz olmaz.
Gel Moni. Gel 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 gel. Aya bakmaya gidiyoruz.
Geliyorum, geliyorum Lia'cığım. Geliyorum, hemen gidelim hadi.
Evet açıyorum. Hazır mısın? Vay Moni çıkabilir misin? Bir çık bakalım.
Aa, birazcık garipsiyorum ama yapabilirim sanırım. Olamaz, ilk defa.
Bak ay orada. Bak bak aya bak.
Lia, el ele tutuşalım, el ele tutuşalım, yapalım şu işi.
Hadi tamam. Hadi aya bakalım tamam mı?
Bakıyorum. Lia, bana bir şeyler oluyor.
Ana Moni kapkara olmuşsun, benim gibi olmuşsun.
Karanlık tarafa geçtim, yaşasın, artık senin gibiyim.
İnanamıyorum ya, inanamıyorum. Şimdi var ya istediğimiz gibi gezebiliriz. Bak sana şehri göstereyim.
Evet, istediğimiz gibi gezebiliriz.
Ay nasıl he? Ay nasıl?
Aa, bir dakika, karanlık arabamı çağırayım.
Karanlık araban mı? Ne ara karanlık araba aldın ya?
Ha, benim vardı zaten, o da karanlığa dönüşmüş.
Ama Moni bak da artık gündüzleri dışarı çıkamayacaksın ha, haberin olsun, benim gibi oldun.
Hiç sorun değil Lia'cığım. Seninle olduğum sürece hiçbir sorun yok.
Acaba Eymoş'la Ece nasıl olacak? Çok merak ettim. Vay be arabaya bak. Acaba Eymoş'la Ece nasıl olacak? Çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum ya. Şöyle şehri mi turlayalım yoksa onları da mı alalım? Gerçi onlar çıkamaz ki.
Onlar sabah çıkacak. Aydınlanınca göreceğiz neye benzediklerini bakalım.
Oha, şehir cidden çok iyiymiş. Karanlıkta her şey çok daha rahatmış.
Evet karanlığı seviyorum ama aslında gündüz de merak ederdim yani şehir nasıl, ama artık Eymoş fotoğraf çekip bana yollayabilir. <laughs>
O zaman hadi gel bizim çocuklara bakalım.
Hadi gel bakalım, gündüz olmak üzere. O güneş doğdu Moni. Dışarı çıkma sakın, o tarafta durma.
Bir saniye, güneş gözlüklerimi takmam gerekiyor.
Hey Eymoş, hadi güneşe gidin, güneşe bakın beraber.
Gidiyorum. Herkes hazırsa çıkıyorum. Hadi gidelim Eymoş. El ele tutuşup güneşe bakalım. Tamam gel.
Aa, baba baba gel babama göstereceğim seni. Moni'ye bak.
Efendim efendim kızım.
Moni'ye bak. Ne oldu, niye ağlıyorsun?
Eymoş ışık tarafına geçti ya.
Bir şey olmaz ki, bizim evimizde kalabilir, merak etme. Bak Moni de kapkaranlık tarafa geçti.
Nasılım ama, nasılım?
Oo güzel olmuşsun Moni.
Evet.
Rica ederim, rica ederim.
Baba bak işte Moni beni seviyordu, gördün mü? Bizim tarafımıza geçti. Eymoş'u kaybettik ama belki onu da karanlık tarafa sonra çekebiliriz.
Biri gider biri gelir.
Hadi bakalım neye benzediler acaba? Baba gel gel Eymoş'a bakalım.
Hadi gelin gidelim de güneş var kızım, nasıl çıkacağız?
Dur dur şuraya gelsinler, biz çıkmayalım. Hadi Eymoş, bitmedi mi? Ben daha fazla dayanamayacağım. Şemsiye aldım, gidip bakacağım onlara.
Aa, lan ne oldu bana?
Beni de bekle, beni de bekle.
Ana Eymoş, sana ne oldu be? Oo, inanamıyorum baba, şunun tipine bak.
Ya Emoş ne kadar çirkin oldun oğlum. Gittiğine değdi
Aa,
<laughs> Parıl
mi?
<laughs>
parıl parlıyorum ya. Bence var ya Eymoş'a çok yakıştı. Biz artık güneşte gezebiliriz. Aa, ama siz gezemezsiniz.
İyi hadi gidin gezin. Yürüyün.
İyi, hadi siz gezin. Akşama da biz gezeriz. Eymoş güle güle canım kardeşim.
Moni, arabana bak ne yaptım. Hadi bay bay.
aa, aa, ne yaptın ya?
Moni gitme, Moni gitme, yanacaksın, buraya gel.
Gözlük takmışım diye görüyor musun? Özel gözlüklerim var.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Bak öyle cıplak cıplak geziyorsun, tenin yanar ha, haberin olsun.
Evet, birazcık yandım ya.
Neyse bir şey olmaz. Gece de biz gezeriz baba. Hem o senin sushiciye gideriz, sen de o sushilerden yersin, olur mu?
Sushi mi? Ben sevmiyorum sushi. Yürüyün gidin ya.
<laughs> Tamam, artık sevdiğime kavuştum arkadaşlar. Artık onunla görüşebileceğim. Aa, Moni, ışıkları artık yakmayacaksın, tamam mı? Gerek yok ışıklara.
Eski alışkanlık, eski alışkanlıklar.
<laughs> Tamam, artık her şeyi kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abone olan herkese bedava Robux.
Sizi çok seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye. Bye.